Merhabalar Kova burcu dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Kahve fincanımı bu kez sizlerin niyetine kapattım. Bakalım falınızda neler çıkacak. Falınızı yorumlamadan hemen önce bütün enerjinizi kartlarıma yoğunlaştırmanızı istiyorum. Işık enerjinizi kullanarak aklımızdaki soruya cevap bulabileceğimiz bir kart seçeceğiz sizler için. Sizler kartlarıma yoğunlaşırken ben de şöyle kartları karıştırmak istiyorum. Bakalım kartlarımızın mesajı sizler için ne olacak sevgili Kova burcu dostlarım. Bu arada kanalıma abone olup videolarımı beğenen tüm dostlarıma çok teşekkür ediyorum. Değerli yorumlarınızı tek tek okuduğumu bilmenizi isterim. Kartlarınızı karıştırdım. Hemen enerji kartınızı buraya bırakıyorum. En güzel sorularınıza en güzel cevapları vermesi niyetiyle diyelim. Evet. En güzel dileklerimle fincanımı Kova burcu dostlarımın niyetine kaldırıyorum. Neyse haliniz çıksın falınızda dostlarım. Evet. Dilerseniz sizler de şöyle bir fincanımıza göz gezdirirken ben de sizler için yorumlama aşamasına geçeceğim. Bakın bakalım neler var sizler için. Evet. Öncelikle dostlarım size böyle deniz aşarak gideceğiniz, belki mecburiyetten, belki iş için ama denizi aşarak gideceğiniz bir yolunuzun olduğunu bildirmek istiyorum. Bu yola gitmek çok hoşunuza gitmeyebilir ama sonrasında size iyi gelecek bir yol olacak. Uzun sürede kalmak durumunda kalabilirsiniz. Ama deniz aşarak gidilecek bir yol görüyorum. Belki bazılarımız için bir göç de olabilir. Ama durum böyle olsa dahi sonunda bir geri dönüş var sizler için sevgili Kova burcu dostlarım. Dilerseniz şöyle ayrıntılarıyla bir devam edelim. Şurada bir yıldızlar kümeniz çıkmış dostlarım. Maddi anlamda biraz sıkıntı çektiğiniz bir dönemin içindesiniz. Bakın hatta bu sıkıntı artık size böyle diken niteliğinde bir sıkıntı bırakmış. Ama onun yanında yıldızlar kümesi görüyorum. Bu yıldızlar kümesi dostlarım bana hiç beklemediğiniz anda, beklemediğiniz bir yerden, hatta 2 hafta gibi kısa bir süreç içerisinde ani bir para gelişinizin olacağını bildiriyor. Ve bu parayla alakalı birinden de destek göreceksiniz. Birisi bu ani paranın size gelmesini sağlayacak gibi bir durum oluşmuş falınızda.
Varsa sizi sıkıntıya düşüren bir borcunuz, bu paranın gelmesiyle birlikte bu borç da ödenecek ve sizin için böyle önünüz bir aydınlanacak gibi bir durum. Dediğim gibi 2 hafta içerisinde maddiyatla alakalı çok güzel gelişmeler size olacak inşallah sevgili Kova burcu dostlarım. Almak istediğiniz bir eşya ya da herhangi bir şey varsa, tabii bu hani böyle bir ev, araba gibi büyük bir istek değil ama daha çok böyle eşya ya da kişisel kullanımla alakalı almak isteyip de alamadığınız bir şey varsa, hatta bu para o kadar bereketli olacak ki onu almanıza dahi yetecek gibi görünüyor. Şurada böyle bir fiyonk yapılmış kurdele görüyorum dostlarım. Hem de kocaman bir kurdele. Sanki birisi bu kurdeleyi böyle elleriyle yapmaya çalışıyor gibi duruyor. Bu da bana şunu anlatıyor. Yeni bir arkadaşlık kuracaksınız ama bu ilişki değil, gerçek bir dostluk gibi olacak. Ve bu kişiyle bir kurs veya etkinlikte tanışacaksınız. Uzun süre muhabbet edecek ve hemen kaynaşacaksınız gibi görünüyor. Ardından da yakın arkadaş olacaksınız ve hiç, hiç kopamayacağınız uzun süreli bir dostluğunuz var ve hayatınızda da birçok anlamda bu dostunuz size yenilikler getirecek, birçok kapının açılmasını sizlere sağlayacak bir dost gibi görünüyor. Bir hedefinizin olduğunu görüyorum dostlarım ve bu hedefiniz için oldukça sabırsız görünüyorsunuz. Ama bu hedefinizin gerçekleşmesi için falınız sizi biraz sabırlı olmaya davet ediyor. Çünkü sabırsızlığınız işleri elinize yüzünüze bulaştırmanıza neden olduğunu gösteriyor. Onun için özellikle Eylül ayında biraz sabırlı olun ve yapmak istediğiniz planlarınız, istekleriniz neyse bunların daha güzel bir şekilde gerçekleşeceğini sizler de inşallah göreceksiniz. Evet. Bakın şurada karanlık bir sayfanız çıkmış ama içinde şurada üstünde bir göl gibi bir yer oluşmuş. Bu da dostlarım hayattaki beklentilerinizin biraz üst seviyelerde olduğunu bana bildiriyor. Yüksek beklentiler hem sizi hem de çevrenizdekileri zorlayabilir. Bu yüzden çevrenizde tatsız zamanlar, ufak ufak tartışmalar yaşayabiliyorsunuz. Bu yüksek beklentilerinizi biraz böyle zamana bırakın diyorum. Gerçekleşmesi daha mümkün hedefler hayatınıza koyarsanız kendinizi daha mutlu hissedeceğiniz bir zaman diliminin içine gireceksiniz inşallah.
Evet. Bakın şurada böyle bir grup halinde yapmaya çalıştığınız bir şeyler var. Bir uğraşınız var. Şu ara grupla ya da yakın dostlarınızla böyle fazlaca haşır neşir olabilirsiniz. Grup halinde yapmak istediğiniz olaylarınız gerçekleşebilir. Özgürlüğünüze, başarınıza daha da düşkün olacağınız bir ayın içerisine giriyorsunuz. Hayırlara vesile olsun inşallah diyorum. Evet, bakın şurada da şöyle bir bayan bir erkek figürü çıkmış. Bunu özellikle evli kova burcu dostlarım için yorumluyorum. Böyle sanki birleşik ama üst tarafta bayan, alt tarafta da bir erkek. Bunu iki şekilde yorumlayacağım sizin için dostlarım. Birincisi sizler evli kişiler ya da ilişki yaşadığınız, yani evliler için dedik ama ilişki yaşayanlar için de gerçekleşebilir. Sürekli ilişkinize müdahil olmaya çalışan insanlar var. Evliyseniz de belki her iki tarafın da sıkıntılarını aileleriyle konuştuğu bir ortam var. Sürekli çiftler, taraflar birilerinden fikir alıp veriyor ve aralarda tatsız tartışmalara neden oluyor. Birincisi buydu. İkinci yorumlama şeklim de şu olacak sizler için. Çiftlerden biri bir sır saklıyor ve bu sırrı bayan olan taraf başkalarından duyacak gibi bir durum oluşmuş. Bu iki seçenekten biri görünüyor sizler için. Ama bunlardan hangisini yaşıyorsanız o konuda daha temkinli ve çiftlerle konuşmaları yüz yüze, yani kendi kendinize yapmanız gerektiğini söylemek isteyebilirim. Üçüncü tarafları ilişkinizin içine müdahil etmeyin. Çünkü sonrasında sıkıntı getiren bir durum oluşuyor sizler için. Evet, bu aralar dış görünüşünüzle, kendi görünüşünüzle alakalı değişiklikler yapmak istediğinizi fincanınız bana bildiriyor. Biraz kendi kendinize çok odaklandığınız için bir şeyleri ihmal etmiş olabilir misiniz acaba hayatınızda diye ekleyip tabağınıza geçmek istiyorum. Bakalım tabağınızdan sizler için neler çıkacak. Güzel bir açılım oldu. Sıkıntılar gidiyor ama tabii ki gözümüze çarpan birkaç bir şey var. Hanenizin içinde ufak bir kalabalık var dostlarım. Yakınlarda bir aile toplanması, toplantısı olabilir. Ama bu toplantıda ya da toplanmada herkes çok iyi vakit geçirecek ve bol bol dedikodulu bir ortam görünüyor hanenizin içerisi için.
Ve o akşam vakti olacak olan konuşma için, toplantı için öyle bir şey duyacaksınız ki kulaklarınıza dahi inanamayacaksınız gibi bir durum olacak benden söylemesi. Birkaç tane hanenizin üzerinde nazar olduğunu görüyorum. Bunun için kendinizi okuyup şifalandırmanızda fayda var sevgili dostlarım. Evet, bakın hanenizle ilgili dilediğiniz dileklerden bir tanesi de ya kabul olmuş ya da çok hızlı bir şekilde kabul olacak olarak görünüyor sevgili Kova burcu dostlarım. Dilerseniz bir de kartımıza bakalım. Enerji ışığınızla bana gönderdiğiniz enerjinizden kartımıza ne mesaj yansımış? Kartımızdan çıkan mesaj çağrıya yanıt verin oluyor. Ruhunuz sizi ne yapmaya çağırıyor diyor kartımız. Önce bir soralım dostlarım sizlere. Sizce ruhunuz sizi ne yapmaya çağırıyor? Çağrıya yanıt verebiliyor musunuz? Bu kart size neden geldi? Hemen size onu şöyle bir açıklamak istiyorum. Rehberinize ilahi bir şekilde rehberlik ediyor. Ruhunuzun çağrısına yanıt vermeye çağrılıyorsunuz. Bu korkutucu olabilir, makul gelmeyebilir ama eğer ruhunuzun arzularına güvenirseniz zihninizin hayal edebileceğinizin ötesinde bir hayat yaşarsınız dostlarım. Ruhunuzun çağrısına yanıt vermek tek seferlik bir şey değil. Daha ziyade yaşam boyu süren bir danstır. İçinizin derinliklerinde neyin özlemini çektiğinizi, ruhunuzun neyi arzuladığını zaten biliyorsunuz. Her ne yapmaya çağrılırsanız çağrılın, bu sizin çağrınız. Bunun üstüne fazla düşünüp taşınmayın, izin beklemeyin, sadece evet deyin. Çoğu insan ilk adımı atmadan önce aşamalı bir plan bekler. Ama sezgi böyle çalışmaz dostlarım. Ruhunuzun çağrılarına yanıt vermek cesaret ve inanç gerektirir ve çoğu insanın bunu yapmamasının nedeni budur. Ama siz onlardan değilsiniz ki kartım sizlere geldi. Şimdi çağrınıza yanıt vermek için tam doğru yerdesiniz, doğru zamandasınız. Bütün planı bilmeniz gerekmiyor. Bunun nereye götürdüğünü bilmeniz bile gerekmiyor. Sadece bir sonraki adımı atmanız gerekiyor. Kimse tam ve mükemmel bir plana sahip olmamıştır. Varılacak son bir nokta yoktur. Bunu yapmanın doğru veya yanlış bir yolu yok. Kimseden izin almanız gerekmiyor. Bazen ruhun bir çağrısına yanıt vermeye ne kadar direnirsek bu çağrı ruhumuzun gelişimi için o kadar önemli hale gelir dostlarım. Ruhunuz sizi çağrıya yanıt vermeye davet ediyor dostlarım. Kendi ruhunuzun çağrısına şöyle içinizden derin bir nefes alarak evet diyelim.
Bugünlük benden bu kadardı. Falınızdan ve kartınızdan bunlar çıktı. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.